Bir iki cümlede hocamızdan bahsedeyim. Hocamız Çorum'un Sungurlu ilçesinde doğdu. İlköğretim ve liseyi orada bitirdi. Lisansını 1985, yüksek lisansını 89 ve doktorasını 94'te Ankara Üniversitesi'nde tamamladı. Ürdün, Yemen ve Kırgızistan'da eğitim ve öğretim faaliyetlerinde bulundu. Çağdaş İslam düşüncesi, siyaset ve bilgi felsefesi üzerine kitapları yayınlandı. Halen Hitit Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak çalışmaktadır. Buyurun hocam.
Sesi açar mısınız? Merhaba arkadaşlar. Geliyor değil mi sesim Himmet Hocam? Şahsınızda Türk Ocağı'na, İzmir Şubesi'ne çok teşekkür ediyorum. Burada Türkistan gönüllüleri olan kardeşlerimle, yani hem masada hem de alanda olan kardeşlerimle birlikte olmaktan da onur duyuyorum. En son Necmettin Hocam'la Kazakistan'da, Türkistan'da beraberdik. Şükrü Hocam'ın benim şahsımda çok önemli bir yeri var. 2005-2006 yılında Fergana Oş İlahiyat Fakültesi'nde beraber görev yaptık bir yıl. İbrahim Bey benim için çok önemli çünkü asistanlığımızdan itibaren beraber ve aynı alanda çalışıyoruz. Ve içimizde en çok Türkistan'da gezen, orada çalışmalar yapan kardeşimiz. Bu kardeşinizin de şeyi şu, burada yani bir seri şey yapayım dedim, işte tartışmaya açayım sorunları ve harika da oldu. Özellikle dünden itibarenki tartışmaları takip ederken ve İbrahim kardeşim de Farabi üzerine yoğunlaştığı zaman ben bu tartışma sorularını burada sizin vasıtanızla tekrar şey yapayım, kamuoyuna sunayım. Biz şöyle yapıyoruz. İslam felsefe tarihi hocasıyız İbrahim kardeşle birlikte. Kronolojik olarak felsefe tarihini Müslüman filozofları okurken problematik olarak da şey yapıyoruz. Türkistan-Türkiye irtibatının felsefi temellerini araştırıyoruz. Ve burada da İbrahim Bey'in dediği gibi bizim hareket noktamız Farabi. Burada iki tane temel hedefimiz var. Birisi işte bu arkada duruyor. Ben derslere bu haritayla giderim önce. Türk Düşünce tarihine. Selçuklu'yu anlatan bir şey. Türkistan-Türkiye irtibatının felsefi kodlarını Selçuklu, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti üzerinden okuruz. Ve buradaki bildiride de temel açacağımız şeyler, sorular bu. Bunun Felsefi temellendirilmesini Farabi'den hareketle Felsefi Anadolu'da yeniden yurtlandırmak diye veriyoruz. Niye yeniden? Çünkü Türkistan birikimimizi, oradan getirdiğimiz kültürel kodlarımızı, göç yollarımızı, çünkü biz göç yollarımızı bir nevi toplumsallaşma sürecimiz olarak alıyoruz. Bir de burada bulduğumuz kadim medeniyetler. Hitit'i de bu anlamda çok önemsiyorum. Hattiya demek aslında lazım. Burada bulduğumuz medeniyeti. Farabi'yi niye önceliyoruz? İbrahim kardeş dedi işte bu hakikatin birliği, evrenselliği şeyi. Farabi bu anlamda İslam düşüncesini, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği o yeni paradigmayı kadim bilgiyle yeniden yorumlayıp evrenselleştiren adam. Yani Helenistik kültürü nasıl Muallim-i Evvel denen Aristo, İskender'in katkılarıyla Grek-Latin kültürünü evrenselleştirdiyse Farabi de felsefeyi kadim asli yerine yeniden getirdiğini söylüyor. Bizim yeniden yurtlandırmak dediğimiz o. Ve onun kurduğu sistemde mantık, dil, bilimle ilgili hocam çok şey yaptı. Yani o cedel dilinden ki önemli diyalektik kaçınıp o evrenselleştirme projesindeki felsefi dili kurması Farabi'nin önemli. Biz bu bağlamda Üstad şey yapıyoruz. Yani bu yakın hedefimiz ama uzak hedefimiz bizim işin doğrusu Türkçe felsefe. Bu Türk felsefesi. İkisini böyle ayrı şey yapıyorum. Ve bu bağlamda da kadim metinlerimizi yeniden okuyoruz burada. İbrahim bize çok büyük katkıda bulunuyor sağ olsun kardeşim. Yani Orhun abidelerini, Kaşgarlı Mahmud'u, Divan-ı Lügat-ı Türk'ünü, Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig'ini, Edip Ahmet Yükneki'nin Atabetül Hakaik'ini, Korkut Ata'nın da Kitabı Dede Korkut'u inceliyoruz. Ahmet Yesevi bizim çalışmalarımızda son derece önemli. Divan-ı Hikmet son derece önemli ama bunu şey yapmadık biz. İşin doğrusu o çalışmamızda merkeze almadık. Niye? İşte burada sizin vasıtanızla bu soruları gündeme getireyim diye. Yani biz bu Türkistan-Türkiye irtibatının felsefi temellerini okurken ya bu Hanefi Maturidi Yesevi üçlemesi tutarlı mı? İşte burada bunu gündeme getirmek istiyorum. Türk Ocağı'nda gündeme getirmek istiyorum. Bunun üzerinden günümüzü tasnifler ne derece tutarlı? Bu kimin değirmenine su taşır? Bu Selefi Şii çatışmasında meşruiyet sağlanan bölgedeki çatışmalarda kimin değirmenine su taşır? Ve Fars ve Arap aklının ortaya koyduğu Türkistan Müslümanlığının o Türkçe felsefeyle Yesevi'nin kurduğu paradigma, bireysel tutum, siz işte tasavvuf hocasınız, dün siz de dinledim, hocamı da dinledim. Nasıl oluyor da böyle o bireysel yapı kurumsallaştıktan sonra bir Türk metafiziği diyebileceğimiz sistem kurduktan sonra nasıl dönüştürülüyor? İşte bu anlamda benim istifade ettiğim Fuat Köprülü Hoca ve Abdülbaki Gönülpınarlı. Ahmet Yaşar Hoca kısmen o çizgiyi devam ettiriyor. Yatay ve dikey Müslümanlaşma falan diye eleştiriler de getiriyor. Ama yani şimdi burada sorun şu. O devin devizle o Kara Mustafa'nın soruları bağlamında. Mesela Necmettin Hocam sağ olsun işte bu diğer alimlerden de bahsetti ama ne oldu da Arap Fars aklının dışında gelişen bu yapı bir süre sonra kurumsallaştı. Kurumsallaştıktan sonra bize dayatıldığı gibi, Bartol'un söylediği dayatıldığı gibi yani Hamedani'ye eklemlenerek onun üzerinden Nakşiliğin Yeseviliği Türkistan'da açılımlamasını baskılaması, Nakşilik üzerinden Yeseviliğin tanıtıldığı iddiası ne derece tutarlı? Yani bu Hanefi, Maturidi, Yesevi derken kastettiğim benim bunlar. Nakşiliğin nasıl Ahmet Yesevi o bireysel duruşunu, sivil duruşunu, varoluşsal kaygısını halkın anlayacağı bir perspektifte sunduktan sonra, Türkçe sunduktan sonra bu yapı niye Nakşilik tarafından örtülüldü? Yani Müslüman Türklerin konar göçer, kurucu göçebelik, bunu Erol Cihan hocamdan hareketle temellendiriyorum. Kurucu göçebeliğinde bu kadar bir üst dil oluşturan Yesevilik niye böyle Alevilik, Bektaşilik, Sünnilik kalıplaşmalarında kullanılır oldu? Yani hocaların bahsettiği bu Hacı Bektaş Veli üzerinden Anadolu ve şeye kadar giden süreçte mesela Necmettin Hocam diyor ya Kıpçak Türk'ü, işte simalarımızda İbrahim Kamanlı falan, simalarımızda bile 1000 yıllık o sürecin şeyi duruyor. Yani şimdi bu süreci modern anlamda okumanın sıkıntıları ne? Bunu çok önemsiyorum ve bu dilin felsefeyle aşılabileceğini söylüyorum. Yani dün Ali Duman Hoca da bahsetti, Mehmet Zeki Hoca da bahsetti, İbrahim kardeş sürekli bahsetti. Yani bu Bunları kalkış noktası olarak görmekle varış noktası olarak görmek ve günümüzü bu bağlamda yeniden şekillendirmek kimin değirmenine su taşır? Bunu açık ve net söylüyorum. 1789'da dünya paradigması değişti. Ve işte çok uluslu devletten ulus devlete geçildi. Monarşiden cumhuriyete geçildi. Ve din merkezli bir paradigmadan laik merkezli bir yapıya geçti. İşte üç tarzı siyaset falan biliyorsunuz. Neticede Türkiye Cumhuriyeti yeni bir paradigma olarak kuruldu. Bu kültürün bekasını devşirmiş, sürekliliğini devşirmiş yapıda siz Hanefilik ve Maturidilik üzerinden temellendirirseniz, Yesevi'yle de bunu Sünni, tırnak içinde söylüyorum, Sünni bir paradigmada söylerseniz, Türkiye içindeki Şii fıkı, Caferi fıkhına göre yaşayan kardeşlere nasıl ulaşacaksınız? Irak, Suriye'deki yaşananlara hep kamuoyu maalesef yeterince duyarlı göstermiyor. Ama Karabağ'da yaşanan olaydan sonra %70 oranında Şii fıkhına göre yaşayan kardeşlerimizi siz bu kıskaç altında ne yapacaksınız? Hanefi ve Maturidi söylemlerle bunlara ulaşabilecek misiniz? Dolayısıyla o akıl kavramı dediği, o Yesevilik kavramı dediği şeyin temel kodlarını nasıl yeniden üretebiliriz diye düşünüyorum ben. Yani ne oldu da bu şey niye gerçi diğerlerinden bahsetti hocam da, yani niye Hamadani üzerinden Nakşiliğin baskılandığı kurgusu hakimdir? Bunu Türkiye Cumhuriyeti için son derece önemsiyorum. Ahmet Faruk Sirhindi'nin Vahdet-i Vücut öğretisinin o bireysel, o dönemdeki bir nevi eklektik din sayılan ilahi dine karşı o bireysel sivil tavrı var işte bir tarafta Müceddit diye. Ama daha sonra Halidiye üzerinden nasıl Hanefi, Maturidi öğreti, özgürlükçü teoloji, İbrahim'in özellikle vurguladığı gibi hakikaten Farabi'den de haberdardır, Yusuf Has Hacip'ten de haberdardır. Bu nasıl oluyor da Şafii ve bir yapıda sunuluyor? Zikri Erre denilen onunla başlarken, yani o çünkü İslam öncesi gök, kök tanrı kültürü, kamlık, fizik, metafizik irtibatını sağlayan bir yapıda cezbeli, yine Necmettin Hocama selam olsun, o Hallac'ın aşk merkezli perspektifiyle Zikri Erre'yi önceleyen bir yapı ile ulaşmış, fizik metafizik irtibatını kurmuş, bireysel varoluşçu dindarlığı, bunu Nurettin Topçu'yla karşılıklı okudum ben, Daha sonra nasıl kurumsallaştı? Ve bu Türk metafiziği, Türk tasavvufu yapı niye Hamadani üzerinden Şafii bir yapıya dönüştürülüyor? Yani siz işte diğer hocalar var ve Barthold'un bu temel baskın şey işte deniyor ki şunlar şunlar da hocası ama baskın görüşe göre budur. Peki burada onun nesepnamesini çalışmış Kazak kardeşimiz var, Zekeriya Cındırbek. O diyor ki ya diyor siz Ebu Hanife'nin kitabı Talim ve Müteallimi merkeze alan bir perspektifte üretilmiş bir metni üretilmiş fikirleri nasıl oluyor da diyor bu Hamadani üzerinden örtülenmesine müsaade ediyorsunuz? Hem bir Türk felsefesi, Türkçe felsefe ve alenen Farsça ve Arapçayı çok iyi bilmesine rağmen Türkçe düşünüşle o içinde yaşadıkları toplumsal çatışmada, kaosta birlik ve dirliği sağlayacak bireysel anlamda ve daha sonra da kamusal anlamda devlete özgür, özgüvenli, şahsiyetli yapılar yetiştiren, bu anlamda bir isyan ahlakını gündeme getiren Yesevi nasıl böyle Nakşilik üzerinden itaat kültürüne dönüştürüldü? Bunları niye tartışmıyoruz diyor. Yani açıkça diyor ki bizim bu eğer Ahmet Yesevi üzerinden gideceksek biz bu onun Fars ve Arap aklının dışındaki gelişen perspektifi eğer vurgulayacaksak yani o dönemin toplumsal hikmetleri sadece bunun üzerine değil, o dönemdeki toplumsal yapının, kargaşanın nasıl orada nasıl bir kurucu yapı gördüğünü söylüyor. İşte Selçuklu dağılıyor, Sultan Sencer öldürülüyor. Ama yani tamam Selçuklu Kınık boyunun, Oğuzların Kınık boyunun bir devleti ama bu sefer de Beydili boyu, Harzemşahlılar. Yani biz bu o dönemin toplumsal şartlarını, ekonomik politik şartlarını incelemeden Yesevi'nin o kurucu özelliğini ve o Alperen geleneğinin Anadolu'da yani yeniden nasıl yeşertici bir yapı olduğunu, Diyarı Rum denilen yapının nasıl değiştirildiğini, dönüştürüldüğünü gözden kaçırırız gibi geliyor. Siz o dönemde hem mevcut haksızlıklara şey yapacaksınız, hem İslam öncesinde <clears throat> ki metafizik yapıyla hemhal olmuş bünyedeki olası yanlışlıkları gidereceksiniz. Hallaç'tan aşk metafiziğine son derece etkileneceksiniz. Ama Hallac'ın fakih ve kelamcılar, tekrar selam olsun, fakih ve kelamcılar o keskin dilinden koruyan itidalli bir perspektifi nasıl sunmuş? Ve o Ama siz daha sonra bunu Nakşilikle örteceksiniz, dönüştüreceksiniz. Türkistan'da Yeseviliğin Nakşilik üzerinden devam ettiğini söyleyeceksiniz. Hint Pakistan bölgesini de yaşadığını söyleyeceksiniz. Ve ardından o Nakşilik Türkiye'ye Halidi kolu üzerinden, Müceddidi kolu da değil yani, Halidi kolu üzerinden günümüz tarikatlarına şey olacak. Ben onun için bu Hanefilik, Maturidilik ve Yesevilik ile ilgili kalkış noktalarımızı son derece önemsiyorum. Ama kalkıp da bugünü kategorize etmek, tasnif etmek, Türkiye Cumhuriyeti'ni Fars ve Arap akıllarının o Selevilik ve Şiilik çatışmasına meşruiyet sağlayan bir tasnifte kullanmanın tutarlı olmadığını düşünüyorum. Nasıl o dönemde o çatışma dilinde o haksızlıklara direnen ama kendi emeğiyle geçinen o bireysel yapı kurumsallaştıysa, bu işte sizin alanınız Hicri 3. asırdan insanlar kurumsallaşıyor ama o ben tedbir-i mütevahhit anlamında, bu da bizim filozofların en önemli şeyi, <clears throat> o bireysel donanım anlamında ki yapıyı alim, abid, arif, zahit ve arifle, insanı kamille nasıl kurguladığını ve bunu hayata geçirdiğini, o göç yollarındaki bu alperenlerin kurdukları yapıların nasıl o kurumsallaşmaya katkıda bulunduğunu, yani o karmaşa anında nasıl yurt ve vatan kavramını getirdiyse, benim kanaatim Türklerin fethettiği her yeri yurtlaştırma sürecinde bu arka plan okuması var. Yani bizim Türkistan Müslümanlığı ya da felsefeyi Anadolu'da yeniden yurtlandırmak dediğim işin doğrusu Himmet Hocam ana hatlarıyla bunlar. <clears throat> Kaç dakikam kaldı?
4 dakikamız var hocam.
Şimdi dolayısıyla <clears throat> burada iki tane tasavvuf hocamın da olduğu bir ortamda sizlerin de müzakerelerinize ben şey yapmak istiyorum. Yani bu yapıyı biz nasıl analiz edeceğiz? Yani günümüzde Türkiye Cumhuriyeti sosyal, demokrat, laik bir devlet. Din son derece önemli. Tamam, İbn Haldun'un dediği anlamda asabiyetimizin iki temel unsurundan birisi işte sebep ve nesep dediğimiz şey. Ama bu sebep bağı, o coğrafyadaki üretilen fikirlerin nasıl olduğuna çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü özellikle o Tuğrul Bey'den itibaren başlayan süreç, mesela Osmanlı ile Safevi arasındaki çatışma dili, işte ceddinize rahmet çok iyi bahsettiğiniz Memlüklü, Mevali dediğiniz, işte Sivas'ta satılan bir Kıpçağın daha sonra nasıl Devleti Türkiye'yi kurduğunu, yani o Doğu'da Harzemşahlılar, Orta Doğu'da ya da Arabistan'da Moğollara karşı nasıl direndiğini. Burada din son derece önemli ama o dinin nasıl yorumlandığı ve nasıl hayata uygulandığı da önemli. Dolayısıyla bizim burada Hamadani üzerinden yani tamam baskın olan rivayet budur diyor. Peki baskın olan o rivayeti kim söylemiş? Nerede söylemiş? Ondan sonra o Zekeriya Candarbek denen kardeşimin mezhepnamesini falan takip ettiğiniz zaman diğer seçeneklerin de son derece güçlü olduğunu düşünüyorsunuz. Necmettin kardeş de söyledi. Ama önemli olan o tercihin Türkistan-Türkiye irtibatında nasıl dönüştürüldüğünü gözden kaçırmamamız lazım. Şimdi o eğer Yesevi nasıl o karmaşık dönemde Türkistan'da Türklere yeni din dili, işte burayı son derece önemsiyorum, irfani dili, terminoloji diliyle tanıştırdıysa, bugün de özellikle 15 Temmuz'dan sonra bu din ve dini grupların, ben bunları hep artık ekonomi politik yapılar olarak şey yapıyorum. Bu din dilinin, o Türkçe felsefenin yeniden kurgulanmasında Hanefi fıkhının, kişinin lehine ve aleyhine olanı bilecek o bireyselliğinin, Maturidi'nin, özgürlükçü teolojinin önemli o ama bunları mutlaklaştırmanın anlamı yok. Onların içinde yaşadığı sosyopolitik ortamda ürettikleri çözümler bunlar. Bunlar üzerinden günümüz Türkiye'sini nasıl tasnif edip de mevcut çatışma dilinde gerekli bir öteki konumuna düşürürüz? Yani Ahmet Yesevi bunu böyle yapmamış ki. Eğer biz bu şey yapacaksak eğer, Yeseviliği, Hanefi Maturidi, Yesevi diye üçlemeyi standart haline getireceksek, farklı bir paradigmayı, mezhebi yolu benimseyen kardeşlere ne diyeceksiniz? Irak'ta, Suriye'deki kardeşlere ne diyeceksiniz? Karabağ'daki ne iki bayrak tek millet diyoruz Azerbaycan. Azerbaycan %70'i Caferi fıkhı. Bu Hanefi Maturidi söylemiyle onlara nasıl ulaşacaksınız, bana söyler misiniz? İşte ama Yunus Emre Yesevi üzerinden, o dönemin toplumsal çatışma dilinin dışında getirdiği o birliktelik ruhundan, Hacı Bektaş kültüründen, Yunus Emre üzerinden bu yapıyı yeniden Üretmek lazım. Onun için de Hanefi Maturidi Yesevi dilinde kullanmak yine o Sünni slash Alevi, Alevi derken Caferi ve Anadolu Aleviliğini kastediyorum. Bu gerilim içine sokmak gerekir diye <coughs> sokacağını düşünüyorum. Ve bu da beni <coughs> pardon, işin doğrusu tedirgin ediyor. Onun için de ben bu Felsefe Anadolu'da yeniden yurtlandırmada o diğer metinlerin her birine ayrı bölüm ayırdığım halde Yeseviliği metnin temel kurgusunun her yerinde var. Ama buraya almadım. Çünkü durum hakikaten vahim. Türkiye'de günümüzde yani düşünülsene Diyanet İşleri Başkanı alenen yani bu yapıyı temsil eden Anadolu Ulema Birliği bilmem ne falan filan onları kabul ediyor. Ya da işte gidiyor medreselerle ilahiyat fakülteleri işbirliği yapmalı diyor. Yahu Türkiye Cumhuriyeti yeni bir devlet. Değişen dünya paradigmasına şey yap. Evet doğru. Hanefi ve Maturidi kültür üzerine yapılı. Evet doğru. 16 sembolik olan, daha fazla da sembolik olan Cumhurbaşkanlığı forsunda Safevi yok. Onu anlamak için Osmanlı Safevi çatışmasını anlamak lazım. O kurucu unsurun Osmanlı bürokratları olduğunu anlamak lazım. Ama ben o çatışmalara niye teslim olayım? Ben yeni bir devlette o <coughs> birikimimizi yeniden üretmek ihtiyacı duyuyorum. Benim bütün kaygım bu sevgili dostlar. <coughs> Ve metni de üzerine çalışıyorum. Zaten önceden de kamuya açtım. Biraz böyle tırnak içinde çetrefilli hususlar oldu ve genel yapı üzerine şey yaptığı için ben bu Hanefi Maturidi Yesevi üçlemesinin risklerini o Türkistan coğrafyasında 2 yıl yaşamış bir kardeşiniz olarak ve son zamanlarda çevremizdeki yaşanan çatışmalarda da gördüğümüz üzere bu üçlemenin riskli olduğunu, gerçi sempozyumun ismine de bir itiraz gibi oluyor ama o Hanefi Maturidi Yesevi otağındaki kardeşlere de bunları anlatıyorum. Zaten onlar da diyor biz <coughs> Ebu Hanifeci değiliz, Maturidici değiliz, biz Cu değiliz. <coughs> Türkçe felsefenin, Türk felsefesinin temel kodlarını yeniden üretmeye tabiiz diyor. Doğru. Bu anlamda da bu sempozyumun buna vesile olmasını diliyorum. Ve bu metin üzerine inşallah hala çalışacağım da inşallah size daha derli toplu bir metin sunacağım. Hepinize teşekkür ediyorum. Selamlarımı, saygılarımı iletiyorum dinleyen bütün kardeşlerime.
Teşekkürler hocam. Size kolaylıklar diliyoruz. Metni merakla bekliyoruz. Mevlüt hocamız büyük ölçüde sorularla görüşlerini ifade etmeye çalıştılar. Alanın problematik Da geçerli bu. Yani Hanefiliğin Selefiliğe dönüşmesi, Maturidiliğin Selefiliğe dönüşmesi, Yeseviliğin hakeza başka şeylere dönüşmesi, bu belli bir fikir, belli bir düşünce, belli bir birikime erişince ekolleşme kaçınılmaz oluyor. Onun ayarında veyahut da ondan daha üstün bir fikri damar oluşmaz ise o kurumsal yapılar devam ediyor. Yakın tarihte şunlarla da belki mukayese etmek lazım. Yani iyi bir bilim adamını bir bürokrat yapıyorsunuz, tanınmaz hale geliyor. Bunu en tepeden örneklendirebilirim ama hadi zikretmeyeyim. İşte daha aşağılarda indirdiğiniz zaman işin pratiği biraz böyle. Yani her insan da o bireysel düzeyde seviyeyi yakalamayınca, şimdi bir de günümüzde bile yani din veya düşünce alanında bireyselliğe büyük vurgu yapan bilim adamları diyelim, etraflarında hemen bir ekolleşme takımı oluşuyor. Fazla ayrıntıya girmek istemiyorum. Hepinizin gözünün önünde muhtemelen o simalar canlanıyor. Tabii bunlar bizim meselemiz. Hayat böyle bir şey. Şimdi şeye baktığımızda da, yakın tarihe baktığımızda da şöyle bir dikotomi görüyorum ben bizim dini hayatımızda. Büyük ölçüde dini tefekkürün, düşüncenin kalitesini biz devlet kurumlarına borçluyuz. Yani İmam Hatip liselerine borçluyuz, ilahiyat fakültelerine borçluyuz. Zaman zaman şunu yaparım ben, yani sağlamasını. Mesela İmam Hatip liseleri olmasa idi, Türkiye'de dini hayat günümüzde nasıl olur idi? Yüksek İslam Enstitüleri, ilahiyat fakülteleri hiç kurulmasa idi, nasıl olur idi diye. Tabii bunun tam cevabını verebilmek, tarihi geri döndürmek kadar zor olan bir şey. Ama kestirebiliyoruz yani neler olabileceğini tahmin edebiliyoruz. Buna mukabil mesela bizim kurumsal dini yapıların, ilahiyat fakültelerimizin, İmam Hatip Lisesi'nin dini hayatın canlılığına şikayet ettiğimiz kurumlar kadar katkımız var mı yok mu? Onları yok saysaydık bugün ne noktada olur idik? Veya onların yerine neler olmalıydı? Bunlar hep bizim üzerinde kafa yormamız gereken, düşünmemiz gereken konular olarak karşımıza çıkıyor. Ben sözü daha fazla uzatmayayım. Şimdi ev sahibi sayılabilecek arkadaşımız, yani İzmirli olduğu için ev sahibi diyorum. Değil.